Elazığ'da kırkıncı Turizm Haftası etkinlikleri başladı. Kutlamalar kapsamında ilk olarak Atatürk Anıtı'na çelenk bırakıldı. İl Kültür ve Turizm Müdürü Tahsin Öztürk yaptığı açıklamada Elazığ'da turizm ve kültür hizmetlerini anlattı.
Elazığ'ın kültür turizmi yönünden en önemli potansiyeli olan Kürsübaşı geleneği Dünya Kültür Mirası listesine kazandırılmış. Harput Kültür ve Turizm Bakanlığı Tanıtma Genel Müdürlüğü'nün destinasyonuna alınmış. Hazar Gölü ise Avrupalı seçkin destinasyonlar arasında gösterilmiştir. Harput'ta türbeler tamamen restore edilmiş, bütün türbeler içiyle dışı ile pırıl pırıl hazır hale getirilmiş. Bunun sonucunda ilimiz inanç turizmi listesine de alınmıştır. Bunlar ilimiz adına son derece önemli, tanıtım adına da önemli gelişmelerdir. Harput'ta bulunan tarihi çeşmeler de bir kısmı yapılmış, bir kısmı da restore edilmeye devam etmektedir. Tarihi Harput Kalesi'nde biliyorsunuz hem bilimsel kazılarımız hem de restorasyon çalışmalarımız devam etmektedir. Hazar Gölü'nün temiz kalması için hazırlatılan Sivrice Arıtma Gölü Bakanlığımız imkanlarıyla hazırlatılan proje de tamamlanmıştır. Bu da Hazar Gölü'nün korunmasına adına, temiz kalmasına adına fevkalade önemli bir çalışmadır.
Turizm Haftası etkinlikleri halk oyunları ile sürdü.